Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Can Arslan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba ve biz yeni bir kutu açılım videosuyla karşınızdayız. Bugün 3 tane karakterimi açacağım. Yavaş yavaş <laughs> arttırıyoruz sayıyı yine geçen content olduğu gibi. Gördüğünüz gibi zaten 5 tane karakterim şu anda 60. Bir tane druid yetiştiriyorum 55, shaman 52. Ama Shaman'ı oynayacağımı sanmıyorum şu an için. Böyle bir hevesle kastım ama kaldı öyle. İsterseniz direkt Paladin'le başlayalım. Paladin'de çok bir şey yapamadım. Bu hafta full Demon Hunter'ı yetiştirmeye çalıştım çünkü. Mythic Plus'larda Demon Hunter çok açık ara, çok rahat ve çok insana şey hissettiriyor yani. Aa, damage atan tank var diye hissettiriyor. O yüzden de herkes Demon Hunter tercih ediyor. Monk'la çok zordu Raya kasması. Ama bu hafta büyük ihtimalle Monk'la çok sorun yaşamayacağım. Monk'la devam edeceğim. Demon Hunter'ı da yan olarak yetiştireceğim. Yani alt değil yan. Sadece Paladin'im alt olacak. Ha, bu yine Holy'de mi kaldı acaba diyecektim. Neyse zaten bir tane bir şey geldi. Güzel, 180, 184 yerine 200'ünü aldık direkt. K falan geldi mi? Öyle bir şey oldu mu? Ha, yok gelmedi çünkü sadece raid yapmıştım. Ondan düşen bir eşya. Şöyle yaptık. Yetişmeye devam ediyor. Bunun acelesi yok zaten Paladin'in. Devam ediyorum direkt diğer çarlarla hiç Paladin'e beklemeden. Demon Hunter'la açalım çünkü Demon Hunter'da ihtiyacım olan birkaç parça var. Özellikle silah. Silahım çünkü hala 171 bir tane şey takıyorum. AH'den aldığım boyayı takıyorum. 171 mavi. O yüzden bir tane silah gelirse çok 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 iyi olur. Ama Monk'ta siz de göreceksiniz zaten çok fazla şey gelecek ve ne seçeceğiz ben de çok merak ediyorum. Çünkü bu hafta Monk'la çok fazla şey yaptım. PvP oynadım, PvE oynadım. Bir de burada bir görev var. Göreve bakalım. Arena Calls diyor. 10 tane Arena Skirmish kazanırsanız eğer Conquest, işte Anima Power bir de 2K Honor veriyor. Alalım ama bu char'la yapmıyorum. Evet açalım. Tank'ta. Bunu unutmayın bu arada. Tank, yani hangi spec oynuyorsanız onu çevirmeyi unutmayın çünkü gerekiyor. Hop hop hop. Evet silah yok. Öncelikle bu birazcık üzücü. Buna bakalım. Bu değil. Kesinlikle değil. Haste Mastery. Haste Mastery, Legs değil. Zaten 200 bunlar. Versa Mastery aynısı değil. Şurası çöp. Şey olan, raid olan. Dungeon olansa 223 Haste Mastery yine ve Crit Haste 220 Cloak. Yani hepsi birbirinden kötü ama en kötüsü galiba 200 eye level yerine 223 Crit Haste back takılır mı? Evet, şanssız bir Demon Hunter haftası olmuş bu. 220 back fena olmayabilir. Biraz Versa'dan kaybedeceğiz ama şurada da aldığımda aslında o Versa'yı kaybedip onun yerine çok büyük mastery ama bu ya. Yani bu kadar mastery çarı çok şey yapar. Saçma bir hale götürür. O yüzden ben şununla devam edeyim. Back'le devam edeyim burada. Evet, back'imizi aldık. Burada da geçen haftadan görev vardı. Vault aç diye. Oradan da Legendary gelecek. Key'imiz 11 Spires of Ascension olmuş. Bu hafta Rayo kasacak olanlara müjde. Bu hafta Rayo kasın. Bu hafta en kolay haftalardan biri olacak. O yüzden yani şimdiden hazırlanın, öğrenin, rotalara bakın. Nasıl yapabilirim diye sorun. Çünkü bu hafta bizim haftamız. Bu hafta Rayo kasacaksan bu hafta kasacaksın. Ve asıl çara geçiyorum. Şu an 2'de 0'ız. Hiç item'ımız iyi değil. Hiçbiri iyi değil. Yani Monk'a da ne gelse sevinirim diye düşündüm içimden ama galiba yok. Şunun gelmesi lazım falan diyebileceğim bir şey yok herhalde. Anca Haste'den kısmak için Haste olan bir yerime böyle 226 parça falan alırsam o olabilir. Başka da hiç aklıma gelmiyor. Gerçekten. Neyse bakalım. Bu arada sakın Torghast'ınızı son güne bırakmayın. Gerçekten eziyet oluyor. Biz yaptık. Yani dün yaptık gece akşam. Ama hiç uğraşılacak iş değil. O yüzden siz de erkenden bitirmeye çalışın. Sonrasında eziyet gibi yapıyorsunuz çünkü Brewmaster'da. Bakalım kaç tane yer kaç ay level'dan açılacak. Hop, ne oldu? Tak tak tak. Şimdi bakıyoruz. 213 back. Hiç gerek yok. Crit Haste 213 ring. Hiç gerek yok. Crit Master 213 Hands. Hiç gerek yok.
Raid itemlerin hepsi çöp. Ya burada Denathrius'tan bir şey gelebilir. Atıyorum Stone Legion'dan bir şey gelebilir. Bana gele gele bunlar geliyor. Devam. 226 ring. Bak bu çok tatlı. Bu çok tatlı. Evet. Bu aşırı güzel. 226 bir de. Crit Mastery Neck. Bak bu da hiç fena değil. Bendekinin 226 hali. Ve 220 trink. Ah işte bu. Bunu mutlaka almam lazım. Çünkü şeyden maksimum 210 oluyorsun. 215'ten 215 ne? Artı 15'ten. Bende bunun 203'ü var. Şunu bir düzelteyim de. Ah, galiba trinket alacağız arkadaşlar. Ring değil. Aynen ring gibi şey duruyor. Bak ringin zaten 203'ü var. Alacağım şey sadece işte 26 master versa 11 master olacak. Ama şu benimki 203, 220 ve arada 1.5K Shadow Damage, işte 7K bariyer vesaire var. Bu gibi duruyor şimdilik. Güzel. Bu trinket bayağı iyi. Biz trinketlerden zaten geçen senenin N'Zoth'u, BFA son sezonu N'Zoth trinketi tanklar için. Must. 213 PvP şeyi gerek yok. 1700 1800'e kasıyorum bu arada. Çok az kaldı 1800'e. 1800'de 220 high level yapabiliyoruz. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Bu şekilde çok rahat item yapabilirsiniz. Hatta hiç şeyle uğraşmayın. İşte dungeon'dan düşüreceğim vesaire de uğraşmayın. Bayağı vakit kaybı oluyormuş dungeon. Ben çok üzüldüm bunu gördüğümde. Evet, biz trinketi alalım buradan. Devam. Güzel. Güzel güzel güzel. Yapacak bir şey yok. Aldık 220 trinketimizi ve 215 görünen high level, 214.5'da üstümüzdeki eşyalarla beraber char'ımız hazır. Şimdi key'imize bakalım. 14 Theater of Pain. Güzel, bu yapılır. Haftanın hemen affix'lerini söylüyorum size. 40 Edler güçlü. Sanguine. Yaratıklar öldükten sonra yere bir kan havuzu açılıyor. Bu kan havuzunun içinden çıkartmanız lazım, yoksa canları fulleniyor. Full çekip kite'layacak yani tankınız. Ya da işte ring vesaire varsa ring vesaire kullanacaksınız. Bu tarz şeylere işte druidler Typhoon atabilir. Engineering Belt'i var, onu kullanabilirsiniz. Ama zor bir affix değil. Zaten görünce anlayacaksınız. Üstünde siz de durursanız o kanların çok fazla damage yiyorsunuz, hatta ölürsünüz. Quaking var. Geçenki Quaking'le aynı bir zaman diliminde işte galiba 2 dakikada bir ya da 1 dakikada bir etrafınıza bir yuvarlak açılıyor. Birbirinizin içinden çıkıyorsunuz. Mesafeli duruyorsunuz ve interrupt yememek için skill castlemiyorsunuz. Çünkü Quaking vurduğu zaman 10 saniye sonra falan bir vuruyor. O sırada eğer ki bir skill castliyorsanız interrupt yiyorsunuz.
Ve Prideful var. Bu yüzden diyorum çünkü bu hafta FX yok gibi. Bu hafta push haftası gibi duruyor. Bakalım ben ne yapabileceğim. Şu anda 1207'yim. Hedefim bu haftayı 1400 kapatmak. Göreceğiz. Başka söylemediğim olarak Legendary'leriniz varsa 4.'ye kadar getirebiliyordunuz zaten. 4 yapabiliyordunuz. Benim şu anda 3+1. Çünkü PvP oynuyorum. Ha, PvP. Şöyle ki PvP'de rated denilen bir şey var. Eğer ki burada rated'ınız 1800 ise herhangi birinde, yani 2v2, 3v3, 10v10. Bu 10v10'a premade gruplardan girebilirsiniz. Bunlarda 1800 iseniz şöyle ki şu eşyayı siz kendiniz alıyorsunuz. 200 level olarak Conquest'le ve bunu upgrade'leyebiliyorsunuz. 1800 iseniz 220 i level'a kadar upgrade'leyebiliyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Yani bir statınız kendi istediğiniz eşya, atıyorum haste versa ihtiyacınız vardır. Haste versa, crit versa ihtiyacınız vardır. Crit versa, Versa Master'dir. Versa Master 2 zaten genellikle hep Versa ağırlıklı. Tanklarda özellikle çok çok iyi. Bunların hepsini kendim yaptım bakın. Bu ikisi. O yüzden PvP yapmaya başladım. Bu hafta 1800 olurum büyük ihtimalle. Ona uğraşacağım yani RBG'de 1800 olup 220 yapacağım. Bunları tertemiz. Yani Mythic drop'uyla aynı 220 dediğimiz şey. O yüzden PvP yapmayı bilmiyorsanız bir şekilde öğrenmeye çalışın. Çünkü PvP yapmak önemliymiş. Bunu anladık. Her hafta bir Conquest cap'i geliyor. Şöyle ki 550 artı ekleniyor. Şu anda ben artı 550 ile beraber 650 Conquest'im olacak. Ve buradan eğer ki bir parçam eksikse 650 olarak alabileceğim. Mesela ben şimdi bu hafta işte ringim kötüydü. Hani ring alamadım. Ama buradan gelip 525'ti galiba ringlerin. Yanlış hatırlamıyorum. Aynen. 525'e şuradan Versa Mastery, Versa ağırlıklı ringi alıyorum. 220'ye çıkartabiliyorum. Bu çok önemli. O yüzden dediğim gibi önem göstermeniz gereken bir content. Raid'de de zaten şu anda normaller artık çok Pug'la da çok rahat yapılabiliyor. Heroic'ler Denathrius'a kadar geliniyor ama Denathrius hala daha zor. Çünkü bayağı guild'lar da bitiremedi. Mythic Progress'te de insanlar işte bayağı insan 5 6 5-10 6-10 tarzında o tadıttalar. Zaten Hall of Fame oynayan ya da Cutting Edge'i çok erken işte alacağız biz sonrasında işte boost yapacağız diyen guild'lar çoktan aldı. Bizim öyle bir acelemiz olmadığı için belki guild'da şu anda hala 1-10 çünkü acelemiz orada değil, başka işlerimiz var. Onları yapıyoruz. Önceliğimiz o. Bu şekilde arkadaşlar şu anda her şeyi anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.